Merhaba sevgili arkadaşlar, Türkçe Saati kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde romanda anlatım tekniklerinden bahsedeceğiz. Anlatım teknikleri bizim için çok önemli. Yazılıda kesin gelecek arkadaşlar. Bize bir paragraf verecek öğretmenimiz. Bu paragrafta hangi anlatım tekniğinin kullanıldığını hatta örnekleriyle açıklayınız diyerek de soracaktır. Dolayısıyla tam puan alacağınız bir video izliyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. Ancak başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Biz Zeduva öğretmenleriniz olarak hem konu anlatımlarıyla hem genel tekrar ve yazılı provasıyla karşınızda oluyoruz biliyorsunuz. Hatta önümüzdeki yılda 10. sınıfta sizi yalnız bırakmayacağız. 10. sınıfta da konu anlatımlarımız, genel tekrarlarımız ve yazılarımız olacak. Çok güzel içerikler hazırlamaya devam ediyoruz. Lütfen öğretmenlerimizin zeduva.com'dan içeriklerini, videolarını izleyebilirsiniz. Kendi kanallarından izleyebilirsiniz. Bu videoların dokümanlarını açıklamadan ya da zeduva.com'dan da takip ederek, indirerek izleyebilirsiniz. Haydi bakalım başlayalım. Evet, romanda anlatım teknikleri öncelikle olay çevresinde gerçekleşen metinlerde, yani arkadaşlar anlatmaya bağlı ve göstermeye bağlı metinlerde olayın bir anlatıcı tarafından aktarılmasında kullanılan yöntemlerdir. Bunlardan bir tanesi kullanılabileceği gibi birden fazlası da bir yazıda, bir romanda, bir hikayede vesairede kullanılabilir. Ama öğretmenimiz bize bir paragraf verdiğinde bunlardan en belirgin olanı soracaktır. Bir ya da iki tanesini yazmamız yeterli olacaktır. Şimdi olay çevresinde gelişen metinlerimiz nelerdi? Anlatmaya bağlı metinler ve göstermeye bağlı metinler dedik. Anlatmaya bağlı metinlerde roman vardı, hikaye, masal, destan, halk hikayesi vardı. Göstermeye bağlı metinlerde de tiyatro vardı, karşımıza gelecek. Şimdi başlıkları şöyle bir genel olarak görelim. Bunları tek tek örneklendireceğim. Anlatma tekniğimiz, mektup tekniğimiz, özetleme tekniğimiz, geriye dönüş tekniğimiz, diyalog, iç diyalog, iç çözümleme, iç monolog ve bilinç akışı diye bizim başlıklarımız vardı. Bunlardan en rahat herhalde diyalogtur. Karşılıklı konuşmaları görüyorsunuz ya da mektup tekniğidir. Bakıyorsunuz orada bir mektup yazmış. İyi de hocam ben burada özellikle iç diyalog, iç çözümleme, iç monoloğu çok karıştırıyorum diyenler olabiliyor. Şimdi bunları tek tek ayırt edici noktalarıyla birlikte konuşacağız. Anlatma tekniği nedir? Ben size şu anda ne yapıyorum? Anlatma tekniğini kullanıyorum değil mi? Yani arkadaşlar ki burada bir olay yok, bilgi var ama ben bir olay anlatsaydım olayları, kişileri, varlıkları ne yapacaktım? Size anlatacaktım. Açıklama yapacaktım, yorumlar yapacaktım arkadaşlar. Bakalım paragrafta karşımıza nasıl gelecek? Ortadan kısa boylu, küçücük, içe çökmüş çeneli bir adam telaşla oraya buraya gidip geliyordu. Bir köşede de sırtlarındaki arabalardan Maraşlı oldukları anlaşılan 15 kişi kadar görünen bir topluluk yüksek sesle tartışıyorlardı. Ne yaptı? Görmüş olduğu bir olayı kişileri tasvir ederek bize anlattı, bilgi verdi. Kişilerle ilgili, varlıklarla ilgili, işte tipleri nasıl, nasıl görünüyorlar, bunlarla ilgili bilgi verdi. Telaşla dedi, yorum yaptı. Kendi görüşünde aktararak arkadaşlar bir bilgi verdi. Anlattı bize olayı ve kişileri. O zaman anlatma tekniği kullanılmıştır dedik.
Geldik mektup tekniğine. Mektup tekniğinde de anlatıcı olayları, kişilerin duygu ve düşüncelerini mektup aracılığıyla veriyor. Ve burada kesinlikle ne yapmıyor? Yorum yapmıyor, akışa müdahale etmiyor. Karşılıklı yazışılan mektuplarla ya da bir kişinin karşı tarafa yazmış olduğu mektupla bize o olayla ilgili bilgi veriyor sadece. Olayı anlatıyor. Şimdi Refik Cemal'den Neriman'a, Marsilya Grand Hotel 15 Mart 1320. Sana bir sürpriz Nerimancığım. Handan'ını gördüm. Şimdi gözlerini açtığını ve bütün mevcudiyetinle benden teferruat istediğini hissediyorum. İşte başlıyorum bak, olay anlatıyor. Neriman'dan oraya almamış. Neriman'dan Refik Cemal'e, Kuzguncuk 21 Mart 1320. Marsilya'dan mektubunu aldım. Handan'ı gördüğün için iptidasını 152 yazıyorsun. Sonra vaat ettiğin halde görüp görmediğini, benim için ne dediğini filan hiç yazmıyorsun diyor. Karşılıklı yazışmalar var. Bunu bize aktarıyor. Handan romanında Halide Edip adı var. Evet, önemli. Yani mektuplar tek bir kişiye yazılan olabilir, kuruma yazılan olabilir, karşılıklı da olabilir. Burada karşılıklı bir yazışma var. Olay anlattı. Handan'ı görmeleri üzerine, Handan'ı görmesi üzerine bir olay anlatımı yaptı yazarımız. Geldik özetleme tekniğine. Şimdi özetleme tekniğinde olayların ve kişilerin en belirgin özellikleri ne yapılacak arkadaşlar bize? En belirgin özellikleri, yönleri kısaca ard arda sıralanacak. Paragrafta da göreceğiz şimdi. Uzun uzun anlatılabilecek ayrıntılar genel olarak özetlenerek verilecek. Şimdi hep bir özet göreceğiz. Kısaca ard arda kişileri, olayları bize anlatıp geçecek. Kara da Hasan da bana aşık oldukları için çok acı çektiler. Kara 12 yıl uzaklara gitti, yok oldu, küstü. Bak bu 12 yıl neler olduğunu falan anlatmıyor, kısaca anlatıyor. Hasan her gün kenarlarına kuş ve ceylan resimleri nakşettiği mektuplar yolladı bana. Bak o mektuplarla ilgili detay bilgi vermiyor. O mektupları okuya okuya önce ondan korkmayı, sonra da onu merak etmeyi öğrendim. Ama detay vermiyor. Sadece özet geçiyor. Neler olduğunu, o süre içerisinde neler olduğunu anlatıyor, geçiyor. Benim Adım Kırmızı romanından mutlaka okuyun arkadaşlar. Çok çok güzel bir kitaptır. Geldim geriye dönüş tekniğine. Şimdi geriye dönüş tekniğinde adı üstünde ne yapacak yazar? Anlatıcı geriye dönerek anlatacak. Geçmişe de sürekli dönerek neler olduğunu, neler bittiğini hatırlatacak. Anlatıcı olayı şimdiki zamandan alıp geçmişteki bir ana götürüyor. Genel olarak bir geçmişte olabilir, kısa bir anda olabilir. Olay akışı kesiliyor bir anda. Geçmişteki bir olay bir kişi anlatılır. Bunu zaten kelimeyle hissederiz. Karanlık gittikçe artıyordu. Şaşırmaya, cesaretimi kaybetmeye başladığım bir zamanda aklıma birdenbire bir şey geldi. Şu anda yaşadığı bir şeyi anlattı. Aklına bir şey geldi.
8-10 sene evvel ne yaptı? Geçmişe gitti. Akrabalarımızdan birinin evinde süt niyet etmiş bir muhacir var, kadın vardı ki Sahra-i Cedid'de oturur ve sık sık köşke gelirdi. Bak geçmişten bahsetmeye başladı. Geçmişe döndü, geriye dönük anlattı. Geçen sene bir gün devam. Uzunca bir akşam gezintisinden dönerken onun evine uğramış, yarım saat kadar bahçesinde dinlenmiştik dedi. Geçmişte yaşadığı bir olayı bir anda akışı keserek verdi. O zaman geriye dönüş tekniğinde geçmişe dair bir kelime mutlaka olması gerekecek sevgili arkadaşlar. Geldik diyalog tekniğine. Diyalog tekniğinde de kişilerin karşılıklı konuşturulması esastır. Doğrudan konuşma çizgisiyle zaten konuşturulduğunda görürsünüz. Nuri Çevik Esef'e işaret etti. Konuşma çizgisiyle verilen cümle. Atla Esef, gürültü etmeden bak. Bir şey pişirmeye hazırlanmıyorlarsa yemek lafı etme sakın dedi. Tamam öğretmenim cevap verdi. Esef fırladı. Nuri ardından seslendi. Gözetlediğini fark ederlerse su istediler dersin dedi. Gördüğün gibi Kemal Tahir'in Bozkır'daki Çekirdek adlı eserinden bir alıntı. Karşılıklı konuşmalar var. Ne yaptı? Diyalog tekniğini kullandı. Rahatlıkla zaten bunu metinde görebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik iç diyaloğa. Şimdi diyalogda karşılıklı başkasıyla konuşma vardı. İç diyalog diyorsa o zaman kişi artık sanki karşısında biri varmış gibi ama değil. Ne yapıyor? Kendi kendine konuşuyor. Kendi soruyor, kendi cevap veriyor. O zaman bu teknikte kişinin iç dünyası, neler düşündüğü, duyduğu da biraz biraz veriliyordur. Hatta bazı metinlerde çok net bir şekilde sezdirilir bu arkadaşlar. Şimdi Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunlarından bir paragraf var. Dikkat edin, bu kitap da çok güzeldir. Hatta listenize alabilirsiniz. Böyle yazın bol bol kitap okumayı planlıyorsanız eğer harika olur. Sararmış vesaikin, yani belgelerin, dikkat, kararmış fotokopilerinin kirlenmiş baskıları bugünü daha iyi anlamak içinmiş aslında. Aslında kendi bir şey yapıyor, kendiyle konuşuyor. Ne olacak anlayacaksın da, daha mı iyi yaşayacaksın? Öyle deme, öğren öğren. Kime diyor bunu? Karşısındakisine demiyor, kendine diyor. Öyle olsaydı tırnak içinde ya da konuşma çizgisiyle verirdi. Gördüğün gibi kendi kendine konuşuyor, kendine sorular soruyor. Kendine öyle deme diyor, öğren ya da bunlar lazım olur diyor, bilgidir diyor. Dolayısıyla soru soruyor, cevap veriyor ve kişinin iç dünyasıyla ilgili de bilgi vermeyi amaçlıyor diyebiliriz. Geldik iç çözümleme tekniğine. İç çözümleme tekniğinde kişinin aklından geçenlerin, duyguların anlatıcı tarafından aktarılmasıdır. Çözümleme yapıyor. Burada kişi ruhsal açıdan çözümlenir. Yani psikolojik olarak nasıl bir ruh halinde olduğu çözümlenir. Neriman ertesi gün geç uyandı ve yatağın içinde saatlerce kaldı.
Şimdi olayı anlatıyor. Henüz bir iç çözümleme yok. Evin her günkü hayatına başlamak cesaretini kendinde bulamıyordu. Şimdi burada başladı. Sen nereden biliyorsun onu? Bak burada da aynı zamanda hakim bakış açısı var. Konuşmuştuk bu bakış açılarını, hatırla. Geceye ait hatıralar da onu serbest bırakmıyor. Yatağın içinde saatler geçtiğini hissettirmeden onu oyalıyor. Yaşanırken ehemmiyet verilmeyen, önem verilmeyen birçok hatıraların küçük teferruatı üstünde onu düşündürüyordu. Ne yaptı? Ruhsal durumuyla ilgili nasıl bir ruh halinde olduğunu bize tasvir ediyor. Ruhsal dünyasını anlatıyor bize. Dolayısıyla iç çözümleme tekniğine başvurulmuştur diyoruz. Şimdi geldik iç monoloğa. İç monologda hikayede ya da romandaki kişinin kendi iç dünyasında konuşturulması. İç, dikkat et, birbirine sakın karıştırma. İç çözümlemede bir başkası onun ruhsal dünyasını çözümlüyor. İç monologda kişi kendi kendine iç dünyasında konuşuyor. İkisi arasındaki farka dikkat et. Dizüstü çöküp aynaya baktı ve ona kendi aksi yerine oğlu Bünyamin'in yüzünü gördü. Kendi kendine düş görüyorum dedi. Düş gördüğümden şüphe edemem. Düş görüyorum. Öyleyse ben varım. Varım ama ben kimim dedi. Şimdi dikkat et. Düş gördüğümden şüphe edemem. Düş görüyorum. Öyleyse ben varım. Varım ama ben kimim diye ne yaptı? Kendi iç dünyasında konuşturdu kendini. Dolayısıyla iç monolog, kendi kendine bir konuşma monolog, çünkü mono tek demektir, bir demektir Latince'de. Ne yapıyor? Kendi kendine konuşuyor. Diyalog di, iki demek, o da karşılıklı konuşma demek. Burada kendi içinde bir konuşma durumu söz konusudur. Doğrudan cümlelerden çıkaracağız zaten sevgili arkadaşlar. Peki geldim şimdi bilinç akışı tekniğine. Bilinç akışı tekniği çok net çıkar. Kişilerin zihninden geçenlerin mantıksal bir bağ olmadan, hiçbir mantıksal bağ yok, çağrışımlara dayanarak birbirinden kopuk bir şekilde verilmesidir. Bu teknikte kişinin iç dünyasının verilmesi amaçlanır. Yani yazar çağrışımlarla o kişiyle ilgili bize bazı tasvirlerde bulunur. O kişinin nasıl bir iç dünyasına sahip olduğunu, kaygılı mı, işte içinde bir fırtına mı kopuyor, aşk acısı mı çekiyor, bağlanma sorunu mu yaşıyor, aidiyet duygusunu mu yitirmiş ya da ailesinden uzak olup derin bir yalnızlık içinde mi gibi ne yapacak? Bir tasvirde bulunacak. Dolayısıyla çağrışımlarla birbirinden kopuk kopuk ifadelerle bunu bize verecek. Şimdi diyor ki bunu Osman'a söyleyemedim. Hepimiz öleceğiz. Şu adam orada ne bekliyor? Bak <laughs> birbirinden kopuk, akış bozan cümleler. Mezarlıklar, mezar taşları, Hristiyanlar, Her, Rudolf. Ona ne yazayım? Hölderlin, saat kaç? Bak tamamen uçmuş. <laughs> İç kafa gitmiş.
5.30. Annem merak etmiştir. Melek ne yapıyor? Hepsi düzelecek. Bütün hayatım bir düzene girecek. Yapılması gereken şeyi bulacağım. Bu benim gece saatlerindeki halim arkadaşlar. Hepsi birbirine giriyor kafada çünkü o kadar çok çalışıyoruz ki gün içinde. Üyelik ödeneği nasıl yaşamalı bunu bulacağım. Sonra ama sonra diye ne yapıyor? Ard arda ard arda birbirinden kopuk kopuk düşünceler, çağrışımlar yoluyla yazılmış. O halde birbirinden kopuk olması çok önemli. Şuraya dikkat edeceğiz. Çağrışımlara dayalı olmasına dikkat edeceğiz. Şimdi bitmedi. Hazırsan bazı metinler vereceğim sana. Bu metinlerdeki anlatım tekniğini birlikte bulacağız. İstersen burada bir durdur. Benden önce bir oku, bir kontrol et kendinde nasıl gidiyorsun, öğrenmiş misin, öğrenmemişsin bir bak. Şimdi aşağıdaki parçalarda dikkat çeken anlatım tekniklerini bulalım demişim. Parça burada, anlatım tekniğinin yanına yazacağız. Vapur ikindiye doğru kalkacaktı. Onu bütün aile iskeleye kadar indirdiler. Orada İstanbul'a götürülecek eski bir memurla karısına teslim ettiler. Mümtaz, talihe küskünlüğü içinde onlarla oracıkta vedalaşmaktan memnun oldu. Şimdi Mümtaz'ın ruhsal durumuyla ilgili bir tespitte bulundu. Dikkat! Burada bir çözümleme var, iç çözümleme. Hatta kendisine o kadar dostluk gösteren evin büyük oğlunun aralarında bulunmadığını fark bile edemedi. Bak bunu bile fark edemedi diyor. İç çözümleme yapıyor. Dikkat et, devam ediyor. Garip bir tiksinme içindeydi. Nasıl bir ruh halinde olduğunu anlatmaya devam ediyor. Bu güneş gözlerine batıyor. Paylaşamadığı bu neşe onu rahatsız ediyordu. Doğrudan arkadaşlar ne yaptı? Karakterin, buradaki kişinin ruhsal dünyasıyla ilgili, psikolojisiyle ilgili çözümlemeler yaptı. Tespitlerde bulundu. Dolayısıyla iç çözümlemeden yararlandı diyebiliriz. Geliyorum ikinci paragrafa. Hava açıktı. Ufukta batmakta olan kıpkırmızı bir güneş, aşağıda incelmiş bir bulut kümesinin binlerce metre altında koyu kahverengi bir toprak parçası uzanıyordu. Dikkat! Ağaçsız, ırmaksız, dümdüz kocaman bir toprak. Şimdi buraya kadar aslında bilgi de veriyor. Yani anlatma tekniği de var diyebiliriz. İlk kez otobüsle gelmiştim bu topraklardan. İlk kez babamla gelmiştim buralara. Şimdi ilk kez otobüsle gelmiştim bu topraklardan. Geçmiştim. İlk kez babamla gelmiştim buralara diyerek ne yaptı? Geçmişe dair bilgiye geçti. 25 yıl önce miydi? Tarih net. Belki daha da fazla. O zamanlar Konya'ya uçak yoktu, Ankara'ya inmiştik dedi. O zaman ne yaptı? Geriye dönüş anlatım tekniğine başvurdu yazarımız. Buradan itibaren geriye dönüş vardır, geçmişle ilgili bilgiler vermiştir diyebiliriz. Akışı bozmuştur. Köpekler havlıyordu. Küçükken köpeklerden korkardım.
Küçükken bahçelere çıkardık, abimle oynardık. Hıdrellez'de. İkidir Hıdrellez'i düşünüyorum. Bir evin penceresinden hala söndürülmemiş bir lambanın zayıf ışığı yayılıyordu. Belki de benim sattığım lambadır. Benim sattığım lambanın ışığında oturan birileri var. Ne yapıyorlardır? Ne yapıyor? Kendi kendine konuşuyor. Kendi kendine soru soruyor, cevap veriyor. O zaman bu paragrafta bir iç monolog vardır. Kendi kendine konuşuyor. Nasıl bir ruh hali içerisinde olduğunu da gösteriyor. Özellikle şu tırnak içinde verilen cümleler bu kişinin kendiyle konuştuğunu çok net gösteriyor. İlla tırnak var diye başkasıyla konuşacak anlamına gelmiyor. Burada paragraf okuduğumuzda kişinin kendiyle konuştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla iç monolog tekniğinden yararlanmıştır diyebiliriz. Geldim paragrafıma. Tahtı Süleyman taifesi Nuh diyor peygamber demiyor olmalıydı ki bir cevap olsun gelmiyordu. Büyük ceza. Yıllar yılları kovaladı. Şimdi dikkat et. Şurada bir durum gitti. Geçmişte olan bir şey anlatırken pat diye yıllar yılları kovaladı dedi. Akışı bozarak özete geçti. Yani anlatmadı, detay bilgi vermedi. O zaman detay bilgi vermiyorsa ne yapıyordur burada bana? Yıllar yılları kovaladı. Böyle sürdü gitti. Beklenen mektup gelmedi. Ama sonra bir gün en olmaması gereken gün beklenen cevap geldi diyerek olayı özetledi bize. Aradaki detayları vermeyi gerekli görmedi. Özetleme yaptı diyebiliriz. Şimdi bir diğer paragrafa geldim. Maça gittim. Dönüyoruz. Pazar öğleden sonra Mart'ın 19'u 1939. Yarın her zamanki gibi yazıhaneye gideceğim. Tramvayların arkasına asılan çocuklar. Bak maça gitti, eve dönüyor. Tarihi verdi. Yazıhaneye gideceğim dedi. Tramvayların arkasına asılan çocuklar var dedi. Birbirinden kopuk kopuk cümleler var. Birbiriyle alakası yok bunların. Annem evde grip, hava soğuk, evde bir çay içerim. Aşağıda biraz otururum, sonra yukarı çıkarım, konuşuruz. <laughs> Yani bambaşka cümleler daldan dala atlamış. O zaman burada ne var arkadaşlar? Farklı farklı cümleler veriyorsa ne yapıyordu burada? Bilinç akışı tekniğini kullanıyordu. Hatırlayın, kopukluk vardı. Peki, birkaç ay serseri gibi dolaştım. Arkadaşlarımın çoğu ortadan kaybolmuştu. Babam beni İstanbul'a göndermeye karar verdi. Nereye gideceğimi o da bilmiyor. Bir mektup bul oku diyordu. Şimdi burada dikkat edersen birkaç ay serseri gibi dolaştım diyerek bize genel bir bilgi verdi. Detaylara girmedi. Arkadaşlarımın çoğu ortadan kayboldu. Babam beni İstanbul'a göndermeye karar verdi. O da bilmiyor. Bir mektup, mektup demişim, özür dilerim. Bir mektep bul oku diyor. Yani net bilgiler vermiyor. Detaylı bilgiler vermiyor. Daha toparlayıcı, özetleyici ifadeler veriyor. Dolayısıyla burada bir özetleme tekniğinden yararlanmıştır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. İki arkadaş yalnız kalır kalmaz bakıştılar. Çok net. Fahriye mırıldanmıştı. Biri bir şey diyor, o ona cevap veriyor. Konuşuyorlar karşılıklı. O zaman burada kesinlikle ne vardır? Diyalog dediğimiz anlatım tekniğimiz vardır sevgili arkadaşlar. Ve son paragrafımız. Yavaşça hastanın kapısına sokuldum. İçeri baktım.
Mihriye Hanım'la Necla büyük bir merakla önlerinde gözleri kapalı yatan adama bakıyorlardı. Genç kız beni görünce başıyla işaret ederek çağırdı. Şimdi annesiyle beraber hastanın halinin bende uyandıracağı tesiri görmek istiyorlardı diyerek bir olay anlattı. Olayla ilgili de bu olayı yaşayan kişilerle ilgili de gözlemlerini anlattı, yorum da kattı. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapıyoruz biz? Son artık paragrafımızda anlatma tekniğinden yararlanıldığını söylüyoruz. Evet, metinlerde bu şekilde bulacağız. Tek bir metinde birden fazla anlatım tekniği de olabilir ama en baskın olanı yazabilirsiniz. Eğer ikisi de çok baskınsa o zaman ikisini de yazarak tam puan alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Böylece bu dersimizde anlatım tekniklerini örneklerle böyle bol bol hatta en son yaptığımız çalışmayla da oturttuğumu düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda arkadaşlar anlatım özelliklerini göreceğiz. Videoda görüşelim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.